Merhaba. Önceki video çekimlerimizde denge modeli hakkında bilgi vermiştik. Şimdi diyeceksiniz ki e, anladık tamam, ne yapacağız bu bedenle, ne yapacağız, ilişkine, başarı, bunlarla ne yapacağız biz? Şimdi aslında pozitif psikoterapiye göre Peseçkian diyor ki bu dört alanda enerjimizi, zamanımızı uygun bir şekilde, etkin bir şekilde, dengeli bir şekilde kullanırsak hayatımızı sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli ve aktif bir şekilde geçirmiş oluruz. Evet, denge modelinin dört boyutlarından öncelikle beden alanıyla ilgili kendimize neler yapabileceğimizle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Beslenmemize, beden alanımız neydi? Beslenmemiz, kendi fizyolojimizle alakalı. Hareketlerimiz, yaptığımız egzersizler, yaptığımız detokslar, kendi kişisel öz bakımlarımız, bunlar hep beden alanımızla ilgili yapabileceğimiz şeyler, aktiviteler. Beslenme derken sağlıklı beslenmek, paketli gıdalardan uzak durmak, sebzemizi, meyvemizi yiyebildiğimiz kadar el verdiği ölçüde yapabilmek, yiyebilmek. Diğer taraftan fiziksel aktiviteler. Fiziksel aktivite derken öyle çok spor salonlarına yazılmanızdan falan bahsetmiyorum. Evde ufak egzersizler bile yapmanız yeterli olacaktır.